Santiago Bernabeu o akşam sessizdi ama içindeki enerji bambaşkaydı. Toni Kroos ve Luka Modric'in emekliliğiyle Real Madrid'de bir dönem kapanmıştı. Xabi Alonso artık kendi sistemini kuruyordu. Yeni dönem genç, dinamik, cesur oyuncularla başlıyordu. Ve o yeni dönemin merkezinde Arda Güler vardı. Henüz 20 yaşında olmasına rağmen takımın temposunu belirleyen isim haline gelmişti. Antrenmanlarda herkes farkındaydı. Arda topa dokunduğunda oyun hızlanıyor, ritim değişiyordu. Alonso bir gün idmanın ortasında bağırdı. "Top Arda'dayken herkes nefes alsın. Çünkü o yönü bulur." Bu söz oyuncular arasında yankılandı. Bellingham gülümsedi, Valverde başını salladı. Artık herkes biliyordu. Arda sadece genç bir yetenek değil, Real Madrid'in yeni aklıydı. Futbolun perde arkasını sevenler bir beğeni bıraksın. Şimdi hikayeye geçelim. Ama o akşam soyunma odasında Alonso'nun gözlerinde bir düşünce vardı. Acaba bu kadar genç bir oyuncuya bu kadar sorumluluk fazla mı gelir? O bile bu sessiz devrimin nereye varacağını merak ediyordu. Ertesi gün Real Madrid tesislerinde sessiz bir sabah vardı. Xabi Alonso her zamanki gibi ilk gelen olmuştu. Kahvesini alıp sahaya çıktı. Uzaktan oyuncuların hazırlıklarını izliyordu. Arda çoktan oradaydı. Topu ayağında sektiriyor, kimse yokmuş gibi çalışıyordu. Alonso bunu görünce gülümsedi. "Bu çocukta başka bir şey var," diye mırıldandı. Takım antrenmana başladığında Alonso Arda'yı orta sahaya çağırdı. "Bugün oyunu sen yönlendireceksin," dedi. O anda herkesin gözleri ona çevrildi. Bellingham kısa bir süre durdu, sonra gülümsedi. "Haydi Arda, göster bize." Arda sessizce başını salladı. Antrenman ilerledikçe Alonso'nun planı netleşti. Top Arda'ya geldiğinde herkesin konumu değişiyor, oyun daha düzenli akıyordu. Antrenman sonunda Mbappe yanına geldi. "Sen oyunu değil, bizi de yönetiyorsun." Arda sadece gülümsedi. Peki sen olsaydın, 20 yaşında bu kadar büyük bir sorumluluğu kaldırabilir miydin? O an Xabi Alonso defterine kısa bir not yazdı. Yeni dönem başladı ve altına yalnızca iki kelime ekledi. Merkez, Arda. Antrenmandan birkaç gün sonra Real Madrid ligde zorlu bir maça çıktı. Tribünlerde eski günlerin sesi vardı. Ama bu kez takımın kalbi başka bir yerde atıyordu. Arda maça ilk 11'de başladı. Xabi Alonso ona güvenmişti. Maçın ilk dakikalarında top neredeyse her pozisyonda onun ayağına geldi. Tribünler her dokunuşta "Oh" diye ses çıkarıyordu. Çünkü herkes farkındaydı. Arda sadece pas atmıyor, oyunu yeniden şekillendiriyordu.
İlk yarının sonunda Bellingham yanına geldi. "Seninle oynamak başka bir şey" dedi. Arda sadece gülümsedi. Soyunma odasında Xabi Alonso sessizdi. Sadece bir cümle kurdu. "Takımı sen yönlendiriyorsun. O yüzden sessiz kalma." İkinci yarı başladığında Arda biraz daha cesur oynadı. Sahanın her yerinde görünüyordu. Bir pozisyonda Mbappe'ye öyle bir pas attı ki Fransız yıldız topa dokunmadan kaleciyle karşı karşıya kaldı. Devamında olacaklara inanamayacaksın. Özellikle şu cümleden sonra. Maçın sonunda skor tabelasında Real Madrid 2-0 yazıyordu. Ama o gece sadece goller değil, oyunun şekli konuşuldu. Çünkü artık herkes Real Madrid'in yeni dönemini izlediğini biliyordu. Maçtan sonra basın odası dolup taşmıştı. Gazeteciler mikrofonlarını hazırlamış, herkes Xabi Alonso'nun ağzından çıkacak cümleyi bekliyordu. Alonso sahneye çıktı. Yüzünde sakin bir ifade vardı. Bir gazeteci hemen sordu. "Hocam, bugün Arda Güler oyunun merkezindeydi. Bu bilinçli bir tercih miydi?" Alonso gülümsedi ve şöyle dedi. "O sahadayken oyunun ritmi değişiyor. Bunu planlamadık. O doğal bir şekilde oyunu yönetiyor." Bu cümle sosyal medyada anında gündem oldu. Soyunma odasında ise sessiz bir mutluluk vardı. Mbappe, Arda'nın yanına gelip omzuna dokundu. "Seninle oynamak keyifli" dedi. Bellingham da arkasından geldi. O pasları görünce şaşırmamak elde değil. Arda sadece gülümsedi. "Hep birlikte kazanıyoruz" dedi. O an herkes fark etti. Bu takımda artık bir denge vardı. Sence burada Arda haklı mıydı, yoksa sadece susarak mı cevap verdi? O gece Xabi Alonso odasında tek başına notlarını gözden geçirirken bir cümle yazdı. Yeni dönemin lideri bulundu. Aradan birkaç hafta geçti. Real Madrid, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale yükselmişti. Basın artık yeni bir dönemi konuşuyordu. Kroos ve Modrić gitti, Arda devri başladı. Bu cümle sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı ama Arda yine sessizdi. O konuşmak yerine çalışmayı seçiyordu. Her sabah ilk gelen, son çıkan o oluyordu. Xabi Alonso onu izlerken gülümsüyordu çünkü planı işe yaramıştı. Bu takımın geleceğini teslim ettiği kişi karakteriyle fark yaratıyordu. Maç günü geldiğinde tribünler doluydu. Taraftarlar ellerinde pankartlarla "Yeni dönem Arda'yla başlıyor" yazmıştı. Arda sahaya çıktığında tüm tribün ayağa kalktı. Maç boyunca sakin kaldı, paslarını attı, oyunu kurdu. Dakikalar 89'u gösterdiğinde Real Madrid galipti. Xabi Alonso kenarda alkışlarken Arda gözlerini kaldırıp tribünlere baktı.
O anda her şey netti. Artık bu sahne, bu dönem, bu takım onundu. Bazen bir dönemi değiştirmek için büyük sözler değil, sade bir duruş yeterlidir. O gece Madrid sokaklarında taraftarlar şarkı söylüyordu. Hepsi aynı ismi haykırıyordu. Arda Güler.